Merhaba çocuklar, Sanal Gezginler Türkiye Turuna Çıkıyor adlı E-Twinning çalışmamıza tekrar hoş geldiniz. Bugün arkadaşımız bize Sagalassos Antik Kenti'ni anlatacak. Burdur ilimizin sınırları içinde ama Isparta'ya çok yakın olan bir antik kent. Ve arkadaşımız da zaten Ispartalı olduğu için ona çok yakın olan bu antik kentin özelliklerini de öğrenmiş olacağız sanal gezginler olarak. Buyur Ali, söz sende. Bakalım nasıl bir antik kentiniz varmış.
Teşekkür ederim. Evet, Sagalassos Antik Kenti öğretmenim benim sunumum.
Hı hı.
Sagalassos hakkında bilgiler. Burdur'a bağlı Ağlasun ilçesindeki Sagalassos Antik Kenti UNESCO Dünya Miras Aday Listesi'nde olup geçmişi 12.000 yıl öncesine dayanmaktadır. Tanımamız ve tanıtmamız gereken bu antik kentin orijinal yapısının neredeyse büyük bir kısmı korunmuş durumdadır. Ağlasun'a 7 kilometre uzaklıkta bulunan kent, güvenlik ve su kaynaklarının bol olması nedeniyle 1450 ve 1600 metre yüksekliğe kurulmuştur. 1706'da gelen Fransız gezgin Paul Lucas tarafından bulunan kentte kazı çalışmaları Profesör Doktor Mark Waelkens başkanlığında 1989 yılında başlamıştır. Halen de devam etmektedir. Antik dönemlerde bu bölge Pisidia olarak bilinmektedir. Dünyanın en yüksek rakımlı antik tiyatrosuna sahip olup antik çağlarda Roma İmparatorluğu'nun en önemli şehirlerinden birisidir. İmparatorlar şehri olarak anılan kentin bu kadar çok gelişmesinde önemli ana yollara yakınlığı da etkendir. Roma'nın 5 önemli seramik merkezinden biridir ve aynı zamanda 1000 yıllık üretim geçmişiyle de dikkat çekmektedir. Bilinen yazılı kaynaklara göre M.Ö. 333 yılında Büyük İskender buraya 3-4 başarısız saldırı denemiş, sonrasında da kanlı bir çatışma ile ele geçirmiştir. Kentte insana ait ilk izler ise M.Ö. 10.000'e kadar uzanmaktadır. Tarihinde buraya iz bırakanlar arasında Luviler, Frigler, Lidyalılar, Persler, Romalılar ve Selçuklular bulunmaktadır. Tarihinde birkaç büyük deprem felaketi de yaşayan kent en son Sagalassos Kalesi'nin Selçuklular tarafından yıkılması sonrası bir müddet unutulur. Ta ki 1706 yılında bulunana kadar. Bazı Sagalassos resimleri.
Burası Roma Hamamı. Buradan müzenin en nadide parçaları çıkarılmış. Yapımı yaklaşık 40 yıl süren lüks hamamın soğukluk salonunda İmparator Marcus Aurelius'a ait olan heykelin bacakları kazı sırasında bulunmuştur. Hadrian ve Marcus Aurelius ile İmparatoriçe yaşlı Faustina'nın heykellerine ait mermer başlarda bulunmuştur. Burası ise Antonia Çeşmesi. Çok zengin süslemelerle inşa edilmiş olan çeşmede bulunan heykeller replikaları olup asılları müzede bulunmaktadır. Burası ise Neon Kütüphanesi ve Helenistik Çeşme. Çeşme bir avlu etrafında düzenlenmiş ve su haznesinin önünde sütunlar bulunmakta. Su haznesinin üstünün örtülü olması onu güneş ve kirden korumakta. Kazılar sırasında su kaynağını tekrar bulmuşlar ve günümüzde çeşmeye su bağlı. Kütüphanenin yapımı milattan sonra 120 civarına denk gelmekteymiş ve Efes'teki kütüphaneye benzemekteymiş. Kütüphanenin yalnızca arka duvarının alt kısmı yapım dönemine ait. Burada da böyle Sagalassos Antik Kenti'nde bulunan resimler bulunuyor.
Sen ziyaret ettiğinde burayı, o resimleri tekrar açar mısın Ali?
Tabii ki öğretmenim.
Burayı sen ziyaret ettiğinde senin izlenimlerin neler? Neler gördün burada, neler düşündün Ali?
Öncelikle ben buraya ilk geldiğimde şahsen kendimi ilk böyle Sagalassos Antik Kenti'nin kullanıldığı zamanlarda böyle çok eski bir insan olarak düşündüm ve aslında şunu fark ettim.
Hı hı.
Burada yaşam aslında biraz daha zor çünkü yollar mesela daha kötü ve aslında o zaman daha az modernlik olduğu için yaşamamız daha çok zorlaşırdı öğretmenim.
Hı hı.
Ve ben burada gittiğimde öğretmenim size gösterdiğim Antonia Çeşmesi'nin yanında bir mağara vardı ve insanların bu demiştim ya Büyük İskender buraya savaş açtığında insanlar bir tane mağaraya gizlenmişler ve ben o mağaraya girmiştim öğretmenim.
Hı hı. Evet.
Çok dardı ve aslında yani dardı ve geçilmesi çok zordu öğretmenim.
Hı hı.
Ve onu aslında düşündüğümde de insanların yaşamının zor olduğunu düşünmüştüm öğretmenim.
Çok güzel. Evet. Çok güzel. Burası. Peki arkadaşlarım burayı gezerse onlara nasıl gezmelerini önerirsin?
Benim sunumum bu. Ben şu şekilde öneririm. Öncelikle Sagalassos Antik Kenti'ne arabayla geliyorsanız eğer zaten bir yürüyüş yolu var çok belli bir şekilde. Oradan yürüdüğünüzde bir tane Sagalassos haritası çıkıyor ve o haritanın tam karşısında da size en başta gösterdiğim Roma Hamamı bulunmakta.
Evet.
Oradan biz ailemle birlikte ikinci yürüyüş yolunu seçtik. Ve ikinci yürüyüş yolundan da Antonia Çeşmesi'nin olduğu yere geldik. Sonra bu kısımdan dolanıp birinci yolu denedik ve sonra da yine tekrar gelip üçüncü yolu denedik ve Sagalassos gezimiz bitmiş oldu öğretmenim.
Hı hı, çok güzel. Biz çok teşekkür ederiz bu Türk Sanal Gezginler Türkiye Turuna Çıkıyor adlı çalışmaya katıldığın için. Çok teşekkür ediyorum. Ali, çok sağ ol. Çocuklar başka bir çalışmada
Bu arada ben aslında koymuştum öğretmenim ama bir sıkıntı oldu herhalde. Bir de öğretmenim bir tiyatro var böyle.
Hı hı.
Taştan yapılma öğretmenim. Bu tiyatro zaten yapmıştım öğretmenim.
Evet.
Dünyada en yüksek rakıma yapılmış tiyatro öğretmenim ve dünyanın ilk tiyatrolarından biri olarak bilinmekte öğretmenim.
Çok güzel. Çocuklar çok teşekkür ederim. Başka bir proje çalışmasında buluşmak dileğiyle. İyi çalışmalar size. Görüşürüz.